Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone cihazınızı ya da Apple herhangi bir cihazınızı nasıl sıfırlayacağınızı, fabrika ayarlarına nasıl döndüreceğinizi, yani cihazı ilk aldığınız zaman gibi nasıl yapacağınızı yahut bir beta sürümüne, mesela atıyorum iOS 14'e gittiyseniz geri iOS 13'ün imzalı sürümüne nasıl döneceğinizi anlatacağım. Aynı zamanda yedeklemekten de bahsedeceğim, cihazınızı yedeklemekten. Öncelikle bilgisayarınızda iTunes'un güncel sürümü bulunmalı. Bunun için de Google'a iTunes Download yazarak iTunes üzerinden indirmeniz gerekiyor. Ama Mac için değil, daha doğrusu hangi sistemi kullanıyorsanız onu indirmeniz gerekiyor. Ben hambilgi.com'da indirme linkini de sizlere vereceğim. Açıklamalardan konu linkine ulaşabilirsiniz. Yaklaşık 200 MB ile 300 MB arasında bir dosya boyutu var. İndirmemizi tamamladıktan sonra iTunes'u açıyoruz ve cihazımızı bağlıyoruz. Cihazımızı ilk bağladığımız zaman bizden şifresini girmemizi isteyecek. Şifresini girelim ve telefonun ekranından çıkan güven butonuna basalım. iTunes ekranı karşısına geldiği zaman yedekleme yapmak için şu anda mouse'un olduğu kısımda şimdi yedekle diyerek telefonunuzu bilgisayara yedekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu yedek için şifre de koyabilirsiniz. Bu yedeği aldığınız takdirde telefonu sıfırladıktan sonra yedeğe geri yükleyerek veri kaybının önüne geçersiniz. Burada veri kaybından bahsettiğim şey telefonlarınız, telefon numaralarınız, fotoğraflarınız, sosyal medya hesaplarınıza kadar, hatta menüdeki düzeniniz, yani uygulama düzeninize kadar aynı şekilde getirecektir. Tabi bahsettiğim uygulamaların markette hala devam ediyor olması lazım. Yani marketten kalkan bir uygulamayı geri yüklemez. Peki telefonumuzu nasıl sıfırlayacağız? Nasıl fabrika ayarlarına döndüreceğiz? Öncelikle anlatacağım işlem, dediğim gibi yedeğinizi almanız lazım ki veri kaybı yaşamayasınız. Anlatacağım işlem telefon ayarlarından telefonu fabrika ayarlarına döndür ile yapılan işlemin aynısı değildir. Cihazınızı ilk aldığınız günkü haline getirir. Bunun için de öncelikle cihazınızı kurtarma moduna almanız gerekiyor. Kurtarma modu her Apple cihaz için farklı şekillerde farklı tuş kombinasyonlarıyla sağlanıyor. Bunun için bilgisayara 3U Tools, hatta onu da göstereyim.
adlı programı indirebilirsiniz. Bu program sayesinde programın arayüzünde kurtarma moduna almak diye bir seçenek var. Ona basarak cihazınızı direkt kurtarma moduna alabilirsiniz. Eğer ki internetten tuş kombinasyonunu yapmak istemezseniz. Fakat cihazınız için zaten alt tarafta verdiğim linkte de kendi sitemiz üzerinde de ham bilgide de anlatacağım onu. Her cihazın tuş kombinasyonunu konu içerisinde paylaşacağım. Oradan da hangi tuşlara basmanız gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Şimdi ben cihazımı DFU moda alacağım. DFU moda aldığım zaman video kaydını devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, cihazımı DFU moda kurtarma moduna aldım. Ben videoya bu ekranın cihazda, telefonda nasıl gözüktüğüyle alakalı bir resim eklerim. Şu izlediğiniz dakikalarda görürsünüz zaten. Cihazınızı DFU moda aldığınız anda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada güncelle derseniz cihazınızı olduğu şekilde güncelleyecektir. Geri yükle demeniz gerekiyor. Geri yükle yaparken iki seçeneğiniz var. Birincisi cihazınızı iTunes üzerinden yeniden indireceğiniz yazılımla geri yüklemek. İkincisi ise şu sitede, bu siteyi de açıklamaya bırakacağım. Buradan cihaz modelinizi seçerek iPhone, sonrasında cihaz modelinizi seçerek burada yeşil gördüğünüz ipsw dosyasını indirmeniz gerekiyor. Peki nedir bu ipsw dosyası? Bu dosya sizin telefonunuzun işletim sistemidir arkadaşlar. Sistemi baştan kuracağınız için bunu indirmeniz gerekiyor. Kırmızı olanları indirmeyin. Eski sürüme dönme gibi bir hayaliniz varsa ve kırmızı sürüm içerisinde gözüküyorsa, kırmızı yazı renginde gözüküyorsa yani, bu sürümler imzalı değildir. Bu sürümleri indirseniz bile telefonunuza yükleyemezsiniz. Telefonunuza yükleme işlemi yaparken cihazınız, yani iTunes, Apple'ın serverlarına bağlanır ve yüklemek istediğiniz yazılım dosyasını onaylar. Kırmızı yazılı bu sürümlerde onay alamazsınız. Eğer ki daha önceden bununla alakalı kaydınız yoksa. Ama yeşil yazılı dosyaları indirerek rahatlıkla kurabilirsiniz. Burada boyutunu görüyorsunuz. Bu her cihaz için farklılık gösterecektir. Gördüğünüz gibi mesela iPhone XR için 4.4 GB iken iPhone X için 3.97 GB. Cihazınıza uygun modeli buradan seçerek bunu indirebilirsiniz. Yahut normal bir şekilde buradan geri yükle diyerek iTunes yazılımının bunu otomatik olarak yapmasını da bekleyebilirsiniz. Ben kendim için indirdim. İndirdiğim dosyayla yapacağım. Peki indirdiğimiz dosyayı iTunes'a nasıl göstereceğiz? Bunun için klavyemizin sol tarafında bulunan kontrol butonunun hemen üstünde olan Shift tuşuna basılı tutarak geri yükle diyeceğiz.
Burada iPhone'a geri yükle diyoruz. Shift tuşuna basılı tutarak dediğim için bana böyle bir ekran geliyor. Eğer ki Shift tuşuna basılı tutmasaydım normal kendisi indirmeye başlayacaktı gerekli yazılımı. Ben hemen buraya geldiğim zaman indirdiğim dosyayı görüyorum ve indirdiğim dosyayı seçiyorum. Burada bana bir uyarı geliyor. iPhone'unuzu silip işte gerekli sürüm, bu siz hangi sürümü yükleyeceksiniz onu gösterecektir. Sürümünü yükleyecek ve geri yüklemeyi Apple'dan doğrulayacaktır. Doğrulayacağı için dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Burada gördüğünüz kırmızı olanları yüklemeniz mümkün olmayacak. Ha bir de şunu da anlatayım. Bakın bazılarında GSM, bazılarında global yazıyor. Cihazınız global mi, GSM mi? Bu XR ve XR serisinden sonra yok zaten bu. Anlamak için de telefonunuzun arkasında bir kod var. Ben onu yine videonun bu kısmına eklerim. O kodu Google'da aratarak cihazınız GSM mi global versiyonunu öğrenebilirsiniz. IPSW'yi doğru indirmeniz burada önemli. Zaten yanlış indirirseniz de Apple sizin yüklemenize müsaade etmeyecektir. Sadece boş yere veri indirmiş olacaksınız yani. Ya hiçbir bilginiz yoksa iTunes üzerinden yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Burada geri yükle butonuna bastığınız zaman sizin yapmanız gereken hiçbir işlem kalmıyor artık. Cihazınız hazır olduğu zaman zaten telefonu ilk aldığınız günkü kurulum işlemini yapmanızı isteyecek sizden. Öncelikle burada yazılım seçilip çıkartılacak. Sonrasında telefon ekranına bir yükleme ekranı gelecek. Bu işlemler toplam 15 ila 20 dakika arasında bir zaman alacaktır. Evet arkadaşlar, bu işlemi yaparken dediğim gibi internete bağlı olmanız gerekiyor. Bilgisayarınızda internet bağlantısının olması gerekiyor. İnternet bağlantısını telefondan sağlayamazsınız. Telefon kurtarma moduna gireceği için internet bağlantısını vermeye devam edemez. Onun dışında yapmanız gereken sadece bu kadar. Bundan sonrasını tamamıyla iTunes yazılımı kendisi halledecek. Telefonunuz açıldıktan sonra yedeğinizi geri yüklemek için de sitemizde resimli olarak o kısmı da anlatacağım. İstediğiniz takdirde yedeği de yüklemeye oradan bakabilirsiniz. Ama videonun başında gösterdiğim iTunes ekranı da orada sağ tarafta yedeğinizi geri yükleyin var. O şekilde de yedeğinizi geri yükleyebilirsiniz. Takıldığınız, sormak istediğiniz herhangi bir durum olursa sorabilirsiniz. Bu işlemi yaparken internetten indirmeniz ya da Apple'ın kendisini indirmesi arasında bir fark yok. İndirdiğiniz yazılım dosyaları aynı dosyalar. Eğer ki dediğim gibi hiçbir bilginiz yoksa Apple'ın indirmesi sizin için daha iyi olacaktır. Sadece serverların yoğunluğundan dolayı daha yavaş indiriyor. Yani telefonunuzu daha uzun süre kullanamayacaksınız.
Ama eğer ki kendiniz atarsanız da zor bir işlem değil. Kendiniz atarken 15-20 dakika telefonunuza erişiminiz olmayacak. Ama iTunes'tan eğer yüklemesini beklerseniz bu süre daha uzun olacak tabii ki. Sormak istediğiniz, takıldığınız herhangi bir yer olursa YouTube videosunun yorum kısmından ya da hambilgi.com'dan ulaşabilirsiniz. İki taraftan da size en hızlı şekilde cevap veririm. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.